on birinci sor-, on birinci soruya geçtik. Nilüfer bir işin tamamını on beş günde yapmaktadır. üç gün çalışırsa bu işin ne kadarını yapabilir? Nilüfer bir işin tamamını on beş günde yapıyorsa bir günde işin on beşte birini yapar. Yani bir bölü on beş olur. üç günde ne kadar yaptığını bulmak için de üç ile çarpmamız gerekiyor. O yüzden üç çarpı bir bölü on beş çarptığımızda üç bölü on beş olur. Sadeleştirdiğimizde de bir bölü beş olur. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği. on ikinci soruya geçtik. Canan bir işin iki bölü beşini altı günde yapıyorsa tamamını kaç günde yapar? İşin tamamı x olsun. beşte ikisini altı günde yaptığı için iki x bölü beş eşittir altı. Denklemimize devam ettiğimizde iki x eşittir bölüm durumundaki beş karşı tarafa çarpım durumuna geçer. altı çarpı beş iki x eşittir otuz. X'i yalnız bırakmak için x'in katsayısına bölüyoruz her iki tarafı da. ikiye bölüyoruz. X eşittir otuzu ikiye böldüğümüzde on beş. Doğru cevabımız D seçeneği. on üçüncü soruya geçtik. Tuz oranı yüzde otuz beş olan iki yüz litrelik tuz su karışımındaki su miktarı kaç litredir? Karışımın tuz oranını bulmak için tuz miktarı bölü karışım yapmalıyız. Sayıları yerleştirirsek tuz miktarı otuz beş, yüzde dediği için bölü yüz. Ama elimdeki karışım iki yüz litrelik. O yüzden otuz beş bölü yüz eşittir. Tuz miktarını bilmediğim için x, karışım iki yüz litrelik olduğu için bölü iki yüz. Bunlar eşit olduğu için payda, paydalarını da eşitlemem gerekiyor. Burayı iki ile çarpacağım. otuz beş ile ikiyi çarptığımda yetmiş, iki ile yüzü çarptığımda iki yüz eşittir x bölü iki yüz. Bu durumda x'imiz yetmiş çıktı. Yani tuz oranımız yetmişmiş. Bize su miktarını soruyor. iki yüz litrelik tuz su karışımımızda su miktarını bulmak için tuz oranını çıkarmamız gerekiyor. iki yüzden yetmişi çıkardığımda yüz otuz. Yani su miktarı yüz otuz. Doğru cevap D seçeneği. on dördüncü sorumuza geçtik. beş gram tuz ile on beş gram su karıştırıldığında karışımın tuz oranı yüzde kaç olur? Karışımın tuz oranını bulmak için tuz miktarı bölü karışımın miktarını bulmamız gerekiyor. Bu durumda eşittir. Soruda beş gram olarak vermiş tuz oranını. beş bölü karışım su miktarıyla tuz miktarını topladığımızda karışımın tamamını bulmuş oluyoruz. Yani yirmi. beş bölü yirmi oldu. Bir, e, yüzdesini sorduğu için bize paydayı yüze tamamlamamız gerekiyor. O yüzden beş ile çarpmamız gerekiyor. beş ile beşi çarptığımızda yirmi beş. yirmi ile beşi çarptığımızda yüz. Yani yüzde yirmi beş oldu. Doğru cevabımız A seçeneği. on beşinci soruyla devam ediyoruz. X gram şeker ile yüz yirmi gram su karıştırıldığında karışımın şeker oranı, şeker oranı yüzde yirmi beş oluyor. Buna göre X kaçtır? Karışımın şeker oranını bulmak için şeker miktarı bölü karışımın miktarını bulmamız gerekiyor. Bunu zaten bize, bize soruda vermiş, yüzde yirmi beş olarak vermiş. O yüzden yirmi beş bölü yüz olarak yazarız. Bize x gram şeker ile yüz yirmi gram su dediği için şeker oranını bilmiyoruz. X, karışımın tamam, tamamını paydaya yazmamız için x artı yüz yirmi yazmamız gerekiyor. Bunu da yirmi beş bölü yüze eşitlerim. Burada yirmi beş bölü yüzü sadeleştirirsem, her iki tarafı da yirmi beşe bölersem bir bölü dört olur. İçler dışlar çarpımı yapmam gerekiyor burada. X artı yüz yirmi eşittir bir bölü dört. İçler dışlar çarpımı yaparsam dört x eşittir x artı yüz yirmi. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. X'i dört x'in yanına gönderirsem eksi x olarak geçer. O yüzden üç x eşittir yüz yirmi. X'i yalnız bırakmam için her iki tarafı da üçe bölmem gerekiyor. X eşittir kırk. Doğru cevabımız D seçeneği.